Çelik kapımızla daireyi açıyoruz. Sağ tarafa doğru koridor ve sol tarafa doğru küçük bir antre bizi karşılıyor. Girer girmez bu beyaz dolapların olduğu kapakların arkası vestiyer alanı olarak düzenlenmiş. Bu dolabın mutfak tarafındaki kısmı da oyuk olduğu için buzdolabını buraya konuşlandırmışlar. Mutfakta tadilat yapılmış, yerlerde granit malzeme kullanılmış. altmışa altmış ölçülerinde ankastre bir fırın, set üstü bir ocak ve davlumbaz da Kumtel marka ürünler tercih edilmiş. P V C doğramalarımız. Mutfağımız salondan ayrı olduğu için biraz fark yaratıyor. Kuşadası'nda genelde açık mutfak salondur. Dolaplarımız, mutfak tezgahımız ve krom evyemiz oldukça derli toplu, tertemiz duruyor. Mutfaktan çıktığımızda salonumuza devam ediyoruz. Salonumuz yirmi üç metrekare büyüklüğünde kullanışlı bir plana sahip. Oldukça güneş alan ferah bir konumda. Batı cephesi ve bu tarafta da güney cephesi var. Yani kışında güneş alacak olan bu daire denizi de batı cephesi olması nedeniyle görebilmekte. beş metrekare büyüklüğünde de bir balkonu var. Üçgen bir şekle sahip. Özellikle denize baktığınız taraftaki alan daha da geniş. Şöyle kamerayı biraz daha demirlerden gösterebilir miyim size bilmiyorum ama denizin ne kadar yakın olduğunu şuradan ifade etmeye çalışayım. Bakalım gösterebilecek miyim? Evet, kısmen görülüyor. Yani tahmin ediyorum şuradan bir altmış yetmiş metre ileride deniz var. Evet. Şimdi evimizin içine tekrar dönelim. Bu arada evde tavanlardaki bu ferahlatma amaçlı hem aydınlatma amaçlı cihazlar oldukça kullanışlı ve nostaljik bir hava katmakta. Klima da mevcut, S E G marka. Çelik kapıdan girmiştik dairemize. O yatak odaları salonun aksi cephesinde, yani yoldan tarafta değil de iç kesimde kalıyor. Büyüklüğü de gördüğünüz gibi çift kişilik bir yatağın kenarlarına da komodinlerin gelebileceği büyüklükte kullanışlı birinci yatak odası. Sabit bir dolabı da var. Bu büyüklük buranın ölçülerinde yapılmış. Sabit şekilde kalacak. Bu arada kapılarda değiştirilmiş Amerikan panel kapı kullanılmış. Bu odada on bir metrekare büyüklükte. Yine bunun da hem aydınlatma hem de serinletme amaçlı tavan pervanesi mevcut. Doğramalar Winsa marka çift ısı camlı P V C doğramalar. Yani bu ev tadilat yapılmış bir ev.
Bu açıdan da odamızı gösterelim. Şu M D F dolabın, e, arka tarafında buzdolabı kabini yer alıyordu. Evin bir banyo tuvaleti var. Bu beyaz kapıyı açtığımızda da oraya erişiyoruz. Elektrikli bir havlupan sol tarafta kullanılmış. Küçük ebatlarda gayet kullanışlı bir Hilton lavabo ve duş bölümü. Banyomuz bu şekilde. Şimdi bu evle ilgili birazdan evin dışından da size etraftan da çevre bilgilerini aktaracağım. Ee, buyurun dışarıya çıkalım. Hadi buyurun takip edin. Apartmanımızın dışarıdan görüntüsü. Kuşadası'nın tam merkezindeyiz. Hemen şu arabaları park ettiğimiz yerin üst katındaki dairemiz iki oda bir salon. altmış beş metrekare kullanımı olan çok, e, hem yazlık niteliğinde hem kışlık niteliğinde bir daire. Bakın denize ne kadar yakınız. Oraya da yavaş yavaş yürüyelim. Bir altmış metre kadar olduğunu tahmin etmiştim aslında. Yürüyerek bunu bir görelim. Kuşadası'nın neresinde kalıyor peki bu apartmanımız derseniz de Türkmen Mahallesi. E, mahalle olarak öyle geçiyor fakat mevki olarak da Yat Limanı mevki diye geçer buralar. Şu palmiye ağaçlarının hemen arka tarafında teknelerin direklerini görebiliyoruz. Yat Limanı, Setur Alışveriş Merkezi tam orada yer alıyor. Sahil boyunca bankalar. Hemen sağ tarafımızda İş Bankası, yanında Şekerbank, devamında Garanti Bank. Sol tarafta da işte kafeteryalar, restoranlar yer alıyor. Evimizi hatta buradan da görebiliriz. Şöyle şu açıdan göstermeye çalışacağım size. Evet. Tam karşıdaki apartmanın birinci katında afişimi görebilirsiniz belki. Şöyle bir zoom yaparsam. İşte dairemiz denize, sahile, Kuşadası'nın çarşısına bu kadar yakın. Karşıya da geçeyim şöyle. Karşıya geçtiğimizde de böyle bir çocuk parkı var. Yürüyüş yolları var. Oldukça keyifli bir mahalle. Ee, yaz kış yaşayan insanların bulunduğu, konumlandığı, yaşadığı bir yer. Bu taraftaki plaj az evvel gördüğümüz plaja göre daha geniş bir sahil alanına sahip. Ee, şu gün itibariyle bile insanlar denize girebiliyorlar. Bakın.
Ki bugün dört Haziran, günlerden Cuma iki bin yirmi bir, akşamüstü bir saat. Yaz geldi diyebiliriz herhalde. Kuşadası'nın merkezinde isterseniz yazlık olarak kullanabilirsiniz, isterseniz yaz kış oturmak için alabilirsiniz. Denize yaklaşık altmış metre mesafede çarşı, pazar, bankalar, sahil, A V M, dükkanlar, her şey yürüyüş mesafesinde. iki artı bir altmış beş metrekare bir balkonu var. Bu evimizin bir güzel özelliği de dediğim gibi birçok daire Kuşadası'nda açık mutfak salondur. Burası kapalı mutfak, ayrı bir salon ve iki tane yatak odasına sahip. Burayla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da bana direkt cep telefonumdan ulaşabilirsiniz. Ben Şardan Yamaç, Kuşadası'ndan selamlar, sevgiler, hoşça kalın. Cep telefonum sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz elli yetmiş dört yetmiş dört. Bay bay.